Öbür madalyaları hazırlayalım hemen. Çocuklar da hazır olsun. Boylarında birinci, ikinci, üçüncü olan çocuklar buraya gelsin. Alan içerisini biraz boşaltabilir miyiz? Güreşçiler, geriye çıkıyorsunuz. Ayakta duran beyler de geri çıkıyorlar. Lütfen. Arkadaşlar lütfen. Beyler lütfen alanı boşaltalım mı? Görevliler. Minik iki boyda birinci, ikinci, üçüncü olan pehlivanlarımız hemen buraya gelsinler. Koştur buraya. Evet, fotoğrafçı. Fotoğrafçı kardeşimiz gelsin. Evet. Evet, bizim fotoğrafçı neredesin? Buradan çekiyorlarmış. Evet, kameraya. Bu tarafa dönelim efendim.
Makineyi versene.
Teşekkür ederiz efendim, sağ olun. Efendim, minik iki boy pehlivanların madalyalarını vermek üzere Çorum Milletvekilimiz Sayın Muzaffer Külcü'yü alkışlıyoruz. Bu arada sevgili misafirler, işlerinin yoğun olması dolayısıyla aramızdan ayrılacak gönül dostlarının isimlerini arz etmek istiyorum. Hacı Hamza Belediye Başkanımız Sayın Hacı Hayati Başçıvan değil mi efendim? Evet, aramızdan ayrılacaklar. Kargı AK Parti İlçe Başkanı Sayın Mustafa Erikçi, AK Parti İl Başkan Yardımcılarımız ve AK Parti Kargı İlçe Yönetim Kurulu aramızdan ayrılacaklar biraz sonra. Bir telgrafımız var. Çorum Milletvekilimiz Sayın Murat Yıldırım'dan bir telgrafımız var efendim. Çorum Milletvekilimiz Sayın Feridun Ayvazoğlu'ndan da bir telgrafımız var. Alkışlıyoruz. Çorum Valimiz de bizlere bir faks çektiler. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Efendim biliyorsunuz milletvekillerimiz ve Hacı Hamza Belediye Başkanımız, politikacılarımız aramızdan ayrılıyorlar. Onları, bu gönül dostlarını yarın gene Pehlivanlar Diyarı, Yiğitler Diyarı, Pelitçik Yaylası, Er Meydanı güreşleri ve şenliklerine davet ediyorum ben. Güle güle gidin efendim, kaymakamımız da.
Şunu da geri alsın hocam.